Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda nüfus politikalarının etkileri ve sonuçlarına bakacağız. Biliyoruz ki dünya üzerinde 3 tip ülke vardı. 3 grup. Artış hızını, değil mi, destekleyenler, azalışı ne yapanlar, destekleyenler, yani azaltıcı politika izleyenler. Birincisi artırıcı politika izleyenlerdi. Üçüncüsü ise nüfusun niteliği ve niceliğini iyileştirmesi, yani kalitesini iyileştirmek istiyordu. Şimdi bu nüfus politikalarını yaparken ülkeler, gençler, bazen nüfusları gerçekten istedikleri gibi artıyor, bazense ne yapıyor? Azalıyor. Fakat burada yorumsal sorular çok geliyor biliyorsunuz bu AYT kısmında. Artış hızı artarsa, yani nüfusum artarsa bunun olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var. Yorumsal sorularda ben buna nasıl cevap vermeliyim? Şimdi mesela buradan başlayalım. <clears throat> Birincisinde nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikaların sonuçlarına bakıyoruz. Önce olumlu sonuçlarına bakalım. Şimdi artış hızını ne yapıyorum? Azaltıyorum. Yani nüfusu durdurma, doğumları durdurma noktasına geliyorsam. Şimdi nüfusum azalacağı için <clears throat> kişi başına mevcut olan kalan kişilere düşen gelir ne yapar? Artar. Kişi başına düşen bir kere milli gelir artar. Demografik yatırımlara ayrılan pay azalır. Bakın şimdi burada çok büyük bir problem yaşıyorsunuz. Demografik yatırım demek gençler nüfusa yapılan yatırım. Şimdi yatırım kötü olur mu diyeceksiniz. Fakat demografik yatırımların bazıları çok gereksiz. Çünkü ülke nüfusu gittikçe artıyor, artıyor, artıyor. Sen ülkenin kalkınması için harcayacağın parayı yatırımlara, o nüfusun yatırımlarına ne yapıyorsun? Harcıyorsun. <clears throat> Bu yüzden de ülkeler eğer nüfus artış hızını azaltmaya çalışırsa demografik yatırımlara ayrılan pay azalır. Oraya ayrılan para ülkenin gelişmişliği için, kalkınması için ya da kişi başına düşen gelirde ne yapılabilir? Rahatlıkla harcanabilir. Tasarruf artar. Bir kere nüfus çok arttıkça har vurup harman savurma derler ya böyle, değil mi? Doğal kaynaklar çabuk ne yapıyor mesela? Tükeniyor ya. Bu yüzden tasarrufa geçeriz. Bu yüzden de kalkınma hızımız ne yapar gençler? Artar. Nüfus artık durdurdum. Kişi başına düşen gelir artarsa yaşam standartları ne yapar gençler? Yükselir. Eğitim ve sağlığın bir kere kalitesi artar. Şimdi gidiyorsun bir kişiye 300 hasta düşüyor bir doktora. Şimdi o zaman belki 15-20 tane düşecek. Dolayısıyla daha kaliteli bir sağlık hizmeti ve eğitim hizmeti alacaksın. İşsizlik azalır. İşsizlik azalırsa dış göç dediğimiz insanlar işsizlikten dolayı ne yapıyorlar? Göç etmek zorunda kalıyorlar. Dış göçlerde ne yapar? Azalır. Bunlar mesela olumlu, bir ülke için olumlu sonuçlar. Tabii ki nüfusu azalttığım zaman ben olumsuz sonuçlarım da var. Bunlar da devreye girer mi? Girer. Nüfus artışını azalttım. Nüfusu şu an durdurma noktasına geliyorum. O zaman genç nüfus azalacağı için bak, Nüfus bir kere dinamizmini ne yapar? Kaybeder. Ve yaşlı ve emekli nüfus gittikçe ne yapar gençler? Artar. Çünkü alttan doğumlar bunu ne yapmıyor? Desteklemiyor. O zaman genç nüfus azalınca iş gücü azalır ve dolayısıyla da kim çalışacak burada? İş gücü açığı meydana ne yapar? Gelir. Çünkü düşünsene, sanayim var ama çalışma çağında insan bulamıyorum. Şu an mesela Avrupa ülkesinin yaşadığı sorunlar bu yöndeydi değil mi? Ve tabii ki cinsiyet dengesizliği meydana gelir ama burada en büyük özellik iş gücü açığının meydana ne yapması? Gelmesi. Çünkü dinamizm yitirildi. Genç nüfus arkadan gelmiyor ve nüfus gittikçe yaşlanmaya devam ediyor. Şu an Avrupa ülkelerinin nüfus artış hızını artırmaya yönelik politikalar uygulamasının sebebi zaten burada yatıyor. Şimdi geldim nüfus artış hızını yükseltmeye çalışıyorum. Tam tersi. Doğumları artırıyorum. Diyorum ki nüfus iyice artacak. <coughs> Olumlu sonuçları var mı? Var. Bir kere genç ve çalışma çağındaki nüfus artar. Tabii bunu sanayiyle, ekonomiyle destekleyebiliyorsam güzel bir olay. Ürünlere yani mal ve hizmetlere talep artar. <clears throat> Her birey sonuçta bir nevi müşteri gibi düşünün ve talep ediyoruz. Ne kadar çok talep gelirse üretimde o denli ne yapacak gençler? Artacak. Bu da ülke ekonomisi ve dinamizmi için önemli. Yeni yatırım sahaları ortaya çıkar. Bu kadar nüfus, yeni iş kolları, yatırımlar değil mi? İş gücü bir kere ne yapar? Ucuzlar. <clears throat> Şimdi mesela iki kişiyiz. Diyoruz ki 150 liraya çalışırız. Tamam, çalışıyoruz. Sonra bir anda nüfus hızlı bir şekilde artıyor. Olduk 150 kişi. Şimdi benim artık 100 lira gibi isteme hakkım yok. Adam diyecek ki bir tanesi ben 20 liraya çalışırım, işsizim. Bu yüzden de iş gücünün ucuzlaması derken kastedilen olay bu. Ticaret ne yapar? Ürünlere, mallara, hizmetlere talep artarsa canlanır. Ve devletin vergi gelirleri ne yapar? Artar. Siz mesela atıyorum öğrencisiniz, bir işte çalışmıyorsunuz ama telefonunuza TL yüklerken, kontör yüklerken bile devlete ne ödüyoruz gençler? Vergi. Bu yüzden her birey otomatikman bir vergi mükellefi olduğu için bunlar da devletin artı hanesine yazar. Vergi gelirleri ne yapar? Artar. Peki nüfusu, doğumları ben iyice artırdım ama çok artırırsam beni bekleyen tabii ki olumsuz sonuçlar da var. Mesela sanayi, iş kolu, iş imkanı ki buna biz ne diyoruz? İstihdam, iş imkanı sağlamak değil mi? Buralarda çok gelir karşına. İstihdam demek iş olanağı sağlamak demek, aklınızda bulunsun. Eğer bunları doğan nüfusa bunları sağlayamıyorsan o işsizlik ne yapar gençler? Artar. Doğru mu? Güzel. Şimdi biz önceden 50 kişiydik. Şimdi olduk 250 kişi. Hayda. Bu sefer 50'ye bölünen pay 250'ye bölünecek. Kişi başına düşen gelir ne yapar gençler? Azalır.
O zaman demografik yatırımlar artar ama bu dediğim gibi bu yatırım gereksiz bir yatırım oluyor. Mesela düşünsene şimdi nüfusumuz bizim böyle 80-90 milyon değil de <laughs> nasıl diyeyim 20-30 milyon olsaydı yatırımlar ona göre az olacaktı. Onların hepsi ülkenin gelişimi için harcanacaktı. Kişi başına düşen gelir daha da nasıl olurdu? Fazla. Tasarruflar da azalır. Çünkü doğal kaynaklar vesaire falan çok hızlı tükenecek. Çünkü nüfusu doyurmak gerekiyor. Nüfusun ihtiyaçlarına cevap vermek gerekiyor. Şimdi demografik yatırımları artır, doğal kaynakları tüket. Kalkınma hızımız ne yapar gençler? Düşer. Bununla beraber çarpık kentleşme başlar. Çünkü göçler ne yapacak? İşsizlikten dolayı artacak. Gecekondulaşma, altyapı sorunları, konut sorunları, hatta ileride sosyal sorunlar, değil mi? Aile içi çatışmalara kadar bu işin sosyal, kültürel, ekonomik bir sürü olumsuz boyutu karşımıza çıkacak mı? Çıkacak. Ve bağımlı nüfus artar. Bağımlı nüfus demek genellikle 0-15 ve 60 küsur üzeri için geçerli, üretmeyen, sürekli tüketen nüfusa verilen isimdir bağımlı nüfus. Eğer Türkiye'de bağımlı nüfus çok fazla diyorsa ya da başka ülkeler için grafik verip soruyorsa demek ki doğumlar çok fazla. Bu yüzden de biz şu an ne yapıyorduk mesela? Doğumları artırıyorduk değil mi? Doğumları artırırsan, tamam mı? Bağımlı nüfusu da ne yaparsın? Artırmış olursun. Aklımızda bulunsun. İşte olumlu, olumsuz sonuçlar bu. Kelime oyunlarından hata yapmayın. Demografik yatırım, istihdam, bağımlı nüfus nedir? Bu kelimelere lütfen dikkat ederek, yani tasarruf ne demek, nasıl olur? Bunlara dikkat ederek lütfen bu konuyu ele alalım gençler. Evet, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler.